Cumhuriyet'in doksan sekiz yıllık tarihinde siyasi yönetimler birçok kez ekonomik sorunlarla mücadele etti. Son yıllarda ise enflasyon, dolar, alım gücü derken bir ev ve bir araba sahibi olmak artan fahiş fiyatlar nedeniyle imkansız hale geldi. Peki yirmi yıl öncesine göre şu an bir ev ve bir araba sahibi olmak neden zorlaştı? İş hayatına doksanlı yıllarda başlayan orta direk sınıfı diye adlandırılan kesimle iki bin onlu yıllardan sonra iş hayatına atılan kesimin yaşam kalitesi arasında ne gibi farklar oluştu?
Çok büyük e, fark var. E, bu farkın e, en önemli sebebi de aslında bütün dünyada olan orta gelir grubunun, orta direk diye adlandırılabilir, orta sınıf diye adlandırılabilir, orta sınıfın sıkışmışlığı. Bu sadece Türkiye'nin sorunu değil, bütün dünyanın sorunu. Şöyle bir tespit vardı Amerika Birleşik Devletleri için. Diyordu ki bin dokuz yüz otuzdan sonra, biliyorsunuz Amerika'da bin dokuz yüz yirmi dokuzda önemli bir kriz ortaya çıkmıştı ve çok büyük bir işsizlik ve fakirlik dalgası bütün dünyaya yayılmıştı. Ondan sonraki dönemde araya bir dünya savaşı sıkışmış olmasına rağmen, İkinci Dünya Savaşı sıkışmış olmasına rağmen yeni doğanlar daha iyi iş imkanlarına, teknolojinin de yardımıyla daha çok para kazanma şansına ve daha iyi şartlarda yaşama şansına kavuşmuşlar ve anne babalarından daha zengin olmuşlar. Ama artık iki bin onla başlayan dönemde bunun olamayacağını anlatıyor. Bunda birkaç sebep var. Bir tanesi bütün dünyada gerek emlak fiyatlarının gerek varlık fiyatlarının çok hızlı bir şekilde yukarı gelmesi, buna karşın emeğin değerinin o kadar yukarı gelmemesi, hatta sabit kalması. Özellikle iki bin sekiz Lehman krizinden sonra bütün dünyada emeğin değeri oldukça aşağı gelmiş vaziyette. Dolayısıyla emeğinizle bir araba sahibi olmak, bir ev sahibi olmanın zorlaştığı bir dünya çıkıyor.
Ya şu anda bakıyorsunuz her evde araba var. Kapıcısında araba var. Şu anda ikinci el araba yetişmiyor zaten. Böyle bir durum var.
Orada da biz çok şanssızız aslında. Şanssızlığımızın sebebi de Türkiye o kadar yüksek enflasyonlarla karşı karşıya kaldı ki özellikle bin dokuz yüz seksenden sonraki dönemde ve bin dokuz yüz doksanlarda o günkü fiyatlar, o günkü maaşlar, o günkü alım güçleri hakkında bir fikir edinmek çok zordu. Bununla ilgili bir arşiv neredeyse yok. Yani Türkiye yüksek enflasyonlar ve parasından sıfır atılan bir para birimi sebebiyle finansal hafızasını yitirmiş bir ülke. bin dokuz yüz doksanlar Türkiye'nin ekonomik olarak aslında çok zor yıllar. Bir örnek vereyim, enflasyonun nasıl tesirinin olduğu, nasıl etkisinin olduğuna dair. bin dokuz yüz doksan üçün Ocak ayında yüz liraya aldığınız bir mal sepetine doksan dokuzun sonunda aradan yedi sene geçtiğinde altı bin yedi yüz liraya alıyormuşsunuz. Şimdi bugün düşünün, yüz liraya bir markete gidip alışveriş yaptığınızdaki, e, hizmet sepetini iki bin yirmi sekiz yılında neredeyse yedi bin liraya aldığınız. Korkunç bir enflasyon. Dolayısıyla bu enflasyon gelir dağılımını bozuyor, gelir adaletini bozuyor, her şeyi silindir gibi ezip geçiyor. Doların fiyatı nereden nereye gelmiş? doksan üç Ocağı'nda sekiz bin yedi yüz liraymış bir dolar. doksan dokuzun sonunda beş yüz yirmi beş bin T L olmuş. O da inanılmaz bir artış göstermiş. bin dokuz yüz doksan üçte e, o günkü bir milyon T L ile yüz on dolar alınabiliyorken aradan yedi yıl geçtikten sonra bir milyon T L ile iki dolar bile alamaz hale gelmişsiniz. Enflasyon yıkmış geçmiş. Ama buna rağmen enflasyonun bu kadar yıkıp geçmesine rağmen emeğin değeri aslında ucuzlamamış. Çünkü Türkiye'de üniversite sayısı o zamanlar daha kısıtlı ve belliydi. Üniversite sınavına giren insan sayısına göre üniversite sınavını kazanan genç sayısı oldukça azdı. Dolayısıyla bu kadar önemli bir eleme sınavından geçip üniversiteye girenlerin mezun olduktan sonra tabii ki sayıları daha makul düzeydedir bugüne göre. Bugün Türkiye'de iki yüz kırka yakın üniversite açıldı. Her sene neredeyse milyonun üzerinde üniversite mezunu veriyor Türkiye. O dönemlerde bu mezun sayısı yüz binlerle sayılabiliyordu. O dönem mezun olanların ciddi anlamda hem özel sektörde hem kamuda bir iş bulma şansı vardı. Özel sektörde daha da fazla vardı. O günkü rakamlardan yola çıkarak baktığımızda da yine bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi ile iki bin on arasındaki dönemde kariyerlerine bir şekilde başlayan veya devam ettiren birçok insanın Türkiye'nin o günkü ikliminin de yardımıyla bir ev bir araba sahibi olmaları çok kolaylaşmıştı. Yani bugün otuzlu yaşlarına yeni başlayan gençler, bunların birçoğu iş hayatına iki bin on sonrası başlayabildiler doğal olarak. Türkiye'de maalesef ekonominin bozulmaya başladığı, milli gelirin kişi başı düşmeye başladığı ve iş kapasitesinin düşmeye başladığı bir yıllar başlangıcı olarak gençleri fazlasıyla kötü etkilemiş görünüyor.
Maalesef beyefendi, yapacak hiçbir şey kalmadı. Olmaz öyle şey. Bir şey yapmamız lazım. Buldum. Benzine zam yapıyoruz. E daha demin yaptın. Gene yapıyoruz.
Şimdi gençlerin bu nedenle hem başlangıç ücretleri çok düştü. Bakın bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasında iyi bir üniversiteden mezun olan bir gencin başlangıç ücreti iyi bir şirkette yaklaşık asgari ücretin beş ila yedi katı arasında değişiyormuş. Bugün aynı şartlarda ve daha rekabetçi bir şekilde bu üniversiteye giren gencin başlangıç ücretinin asgari ücretin iki katını bile bulması mümkün değil. Türk lirası bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana, Merkez Bankası'nın hesapladığı yıldan bu yana en değersiz seviyesine gelmiş vaziyette. Bunun içerisinde birçok hata var ama ben bu hatanın çok önemli kısmını Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olan iki bin on sekiz Temmuz ve sonrasında kaynaklandığını düşünenlerdenim.
yirmi dördünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle, şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz.
Orada çok büyük yönetim hatalarıyla, liyakatten çok uzaklaşmayla, ekonomiyi para politikasına ibaret zannedip onu da çok yanlış yapmakla bir hatalar zincirinin içerisinde kendimizi bulduk ve muazzam bir fakirleşmeye maruz kaldı Türkiye. Bugün asgari ücret sizinle söyleşi yaptığımız sırada iki yüz doksan beş dolar civarında aylık asgari ücret.
Biz
Türkiye bence çok kötü yönetiliyor. Yani Türkiye'de devletin ekonomi üzerindeki, siyaset üzerindeki ağırlığı çok fazla. Devlet hemen hemen her ortamda karşımıza çıkıyor. Devletin bu kadar ağır bir şekilde karşımıza çıktığı ortamlarda devlet eğer iyi yönetemezse, devlet mekanizması kötü bir yönetim gösteriyorsa da en başta gençlerden başlamak üzere kadınlar, gençler, çalışanlar herkesin hayatına olumsuz bir şekilde maalesef dokunuyor.
Şöyle bir durum oluyor Türkiye'de. Hem memurlar için, hem emekliler için, hem işçiler için bir enflasyon hedefi belirleniyor. Bu yüzde beş olarak belirleniyor. Ondan sonrasında enflasyon bunun çok üzerinde olunca da aradaki fark altı ay sonra ödeniyor. Gerçekten enflasyon yüzde beş olsa ve yüzde yedi zam yapılmış olsa çalışanlara yüzde ikilik bir refah payı aktarılmış olur. Ama bu olmuyor. Dikkatinizi çekmiştir. Türkiye'de asgari ücret her ay, her yıl Ocak ayında belirlenir. Ama hemen hemen her yıl Nisan veya Mayıs ayında da asgari ücretin dört kişilik ailenin açlık sınırının altına düştüğünü haberlerini okuruz. İşte bu enflasyon demek. Normal şartlarda Ocak ayında belirlenen asgari ücretin reel değerinin yıl sonuna kadar hemen hemen hiç değişmemesini beklemek lazım. Ama bizde Nisan-Mayıs ayı gibi açlık sınırının altına düşen bir asgari ücret ortaya çıkıyor.
Şimdi geçelim asgari ücretteki erimeye bir bakalım.
Sizin alım gücünüzü etkiliyor mu bu durum?
Bizim alım gücümüzü etkilemeyi bırak. Yani perişan etti herkesi. iki üç aydır ben ev kiramı vere- veremedim daha.
Asgari ücret döviz kuru karşısında erimeye devam ediyor. Bir günde iki yüz doksan dokuz dolardan iki yüz doksan üç dolara geriledi. Kayıp altı dolar birden oldu. Asgari ücretlinin maaşı dolar karşısında elli yedi lira daha azaldı.
Siyasiler biliyorsunuz her konuda bunun bir beka sorunu olduğunu iddia ederler.
Sayın Devlet Bahçeli ve Sayın Cumhurbaşkanımız çok doğru konuşuyor. Ülkemizin en büyük sorunu beka sorunudur. Misal ben kaç yıldır bekarım. Bekar geziyorum. Yanayım, yanayım fakat kimse bana bakmıyor. Biz bu bekarlık meselesini halledemediğimiz sürece kimse kimse iyi günler beklemesin. Bekarlık meselesi çok mühimdir. Oy kullananlar lütfen buna dikkat etsinler.
Türkiye'nin tek ve gerçek beka sorunu gençlerin, özellikle iyi eğitimli gençlerin artık ülkemizde kalmak istemeyip beyinlerini, katma değerlerini ve hayallerini ve umutlarını alıp gitmeleri. Cari açık, bütçe açığı, enflasyon, bu sorunları bir şekilde halletmek mümkün olabilir. Çünkü aklın yolu bir. Dünya bunları nasıl halletmişse Türkiye'de halledebilir. Ama siz bunları halletmeye geciktirdikçe kıt kaynaklarınızla yatırım yaptığınız o gençler sizin kaynaklarınızla okuduktan sonra ülkeyi terk edip başka hayaller peşine düşüyorlar ve maalesef orada belki asgari ücretlinin yapacağı işlere talip olma noktasına maalesef gençler geliyor. Ne Türkiye'deki bütün gençleri alabilecek bir uluslararası ortam var, ne de bu gençlerin açıkçası orada bir mutlu olma şansının bu şartlar altında bu kadar Türkiye'de okuduktan sonra görüyorum. O yüzden biz gençlere burada hayallerini gerçekleştirebileceği inancını mutlaka vermeliyiz. Bunu vermenin yolu da Türkiye'de öncelikle sorunlarla yüzleşip bu sorunların çözülebileceğine dair bir ümit ışığı yakmak, bir kibrit çakmaktan başlıyor. Ve bu kibrit nasıl çakılabilir? Yönetenler açısından, iktidarlar açısından öncelikle enflasyonla mücadele. Türkiye artık bu kadar yüksek enflasyonu hak etmiyor. Türkiye'nin dünyada enflasyon sıralamasındaki yeri yüz doksan üç ülke arasında on ikinci. Yani on ikinci en yüksek enflasyona sahibiz. Bunu biraz daha böyle bu on iki ülke içerisinde ufak tefek ada ülkelerini çıkardığımız zaman şununla karşılaşıyoruz. Türkiye yüz doksan üç ülke arasında nüfusu elli milyonun üstünde olan ülkelerde üçüncü en yüksek enflasyona sahip olan ülke. İran ve Angola'dan sonra.
Bu nedenle biz öncelikle bir enflasyonla ciddi mücadele yapıp Türkiye'nin istikrarlı bir ekonomi olması yolunda siyasilerin adım atması lazım. Ancak böylelikle gençler Türkiye'de işlerin daha iyiye gidebileceğine dair bir inanç mutlaka oluşturmamız lazım. Onun dışında Türkiye'de iş sayısının mutlaka artırılıyor olması lazım. Ve iş sayısı hem nitelik olarak hem nicelik olarak arttırılmak durumunda. Büyümeyen bir emek pazarına hiçbir genç dönmek istemez. Türkiye'de emeğin değerinin artacağına dair de bir inancın mutlaka oluşması lazım. Bu da yüksek teknolojili e, yatırımların Türkiye'ye çekilmesi veya yapılmasıyla oluşabilir. Türkiye'de de yüksek teknoloji yatırımları çekmek için yabancı sermaye kilit. Türkiye yabancı sermaye çok kısa bir dönem çekebildi. iki bin üç ila iki bin dokuz arasındaki bir dönemde doğrudan yabancı sermayeyi çekebildi. Türkiye'nin doğrudan yabancı sermaye çekebilmesi için de Türkiye'nin hukukunun, demokrasisinin ve yargı bağımsızlığının mutlaka olması gerekiyor. Dolayısıyla Türkiye'nin sorunu sadece ekonomik değil, aynı zamanda bir demokrasi sorunu. Bu iki soruna da çok acil bir şekilde iyi niyetli bir yaklaşımla çözüm getirilmediği sürece bu iktidar tarafından veya önümüzde gelecek olan iktidar tarafından gençlerin bu hayalleriyle beraber ülkeden kaçışını engelleyemeyiz diye düşünüyorum.